Merhaba arkadaşlar. Sütçüden sütümü aldım. Gördüğünüz gibi pişirdim, soğuttum, kaynattım iyice. Kaynattıktan sonra soğuttum. Kaplara koydum. Kaplardan sonra parmağın yakar yakmaz biraz şöyle sıcak, ılık olaraktan. Şimdi yoğurdumu özüyorum. 3 kaşık, 3 kaşık, üçer kaşık yoğurt. Çalmak için yoğurt. 3 kaşık buna. 1, 2, 3. 3 kaşık. 3 kaşık da buna. 5 kilo süt burası. Fazla atmıyorum, üçer kaşık. Eşki olmasın diye. Şimdi yoğurtlarını da koydum. Karıştırdım biraz. Şöyle. Şimdi kapatıyorum kapaklarını. Şimdi üzerini kapatacağım arkadaşlar. Üzerini kapatıyoruz arkadaşlar. Mayalamaya bıraktık. Şunu da üstüne kapatıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra sütümüz şimdi mayalamaya geçti. 3 saat. 3 saat tutuyoruz. 3 saatten sonra açıyoruz arkadaşlar. Yerinde soğuyor. Soğuduktan sonra dolaba kaldırıyoruz. Ondan sonra ertesi gün, hemen ilk gün bozmuyoruz. Açmıyoruz yoğurtları. İkincisi gün yoğurtları açıp yemeye başlıyoruz arkadaşlar. İyi günler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça